Yaşar Oğuzcan Beyefendi ile bürosunda ödevimiz olan mülakatı yapmak üzereyiz. Kendilerine ilk sorumuz yöneltmek istiyoruz. Bu biraz klasik bir soru olacak. Fakat biz böyle bir girişi uygun gördük. Acaba sanat hayatınız nasıl başladı? Bunu bize açıklar mısınız?
Sanat hayatımın nasıl başladığını yakında bütün şiirlerimden seçmeleri bir araya getirecek ve çıkacak olan Acılar Denizi isimli seçmeler kitabıma yazdığım ön sözden yanıtlıyorum. Bendeki şiir önce bir damlaydı. Rahmetli babamdan geldi. Annemde biçimlendi, özlendi, bütünlendi. Çocuktum, çokluk şiir okunurdu evimizde. Anam o çağın ünlü bir ozanını ezbere bilirdi. Şiir yazmaya heveslendiğim zamanlar dokuz on yaşlarındaydım. Şimdi elli elli bir yaşımın içinde olduğuma göre demek oluyor ki kırk yıl kadar önce şiir yazma tutkusu önceleri bir heves ve özenti olarak başlamıştı. Ben dokuz on yaşlarımda ve ondan sonraki dört beş yıl içinde yazdıklarımı e, daha çok çocuksu denemeler dönemi olarak kabulleniyorum. Şairliğin başlangıcı olarak da e, ilk yayınlanan şiirimin tarihini alıyorum. bin dokuz yüz kırk bir. Ama şiir yazmaya başladığım yıllar bin dokuz yüz otuz altı falan oluyor. otuz altı ile kırk bir arasındaki beş yıl çocukluk denemeleri. E, ilk şiirimin yayın tarihine göre otuz beş yıldır yazıyor ve yayınlıyorum. Bu demin okuduğum ön sözdeki cümlede belirttiğim gibi şiir beni çok erken bir tutku olarak başladı. Bunda anamın da babamın da büyük etkileri oldu. Beni hiçbir zaman bu yoldan döndürmeye kalkmadılar. Aksine e, yazdıklarımı beğenerek yahut da yanlışlarımı düzelterek, bana bir yol göstererek yardımcı oldular. Ben ikisi de şiiri seven kişilerdi. Ben de e, şairlik hayatımın başlangıcı bu. Sonra e, okulu bitirdim. Liseyi, Eskişehir Ticaretisini. bin dokuz yüz kırk altıda bitirdim, otuz yıl önce. Okulu bitirdikten sonra e, ilk memuriyet yılları tabii türlü acılarla ve mahrumiyetlerle geçti. bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz elli iki elli üç arasındaki yıllar e, öncekilere ve sonrakilere oranla şiire en az zaman ayırabildiğim yıllar oldu. Çünkü bir ekmek kavgası içindeydim.
O sırada evlenmiştim, çoluk çocuk sahibi olmuştum. O günün hayat şartları çok güçtü. E, bugünkü birçok sosyal güvenceler o tarihte yoktu. Az para kazanırdık, çok azdı maaşımız. İlk işe başladığım zaman yüz yirmi lira falan alıyordum. Evlendiğim zaman yüz otuz sekiz lira maaşım vardı. Tabii çok e, mahrumiyet dolu, yokluk dolu yıllardı. O, o yıllarda şiire hevesim, ilgim elbette azalmadı ama ayırabildiğim zaman taliyle azaldı. Ve o dönemde istediğim kadar fazla ürün veremedim. bin dokuz yüz elli dört yılında Ankara'ya geldim. Ankara'ya gelmemle birlikte şairlik hayatımın ikinci dönemi başlamış oldu. İlk dönem bir uyanış dönemi ise ikinci dönem arayış dönemiydi. Ondan sonraki yıllar daha verimli olarak, daha doyurucu ve yaratıcı olarak sanat hayatımı bugüne dek sürdürdüm.